Başlıyorum. Saat on iki. Hayır, hep beraber aynı anda adım atacaksınız.
Arda abi. Arda abi.
Dur lütfen dur.
Ben de oynayacağım.
Aynı anda ilerliyorsunuz, tamam mı? Hep beraber sorup aynı anda ilerliyorsunuz, bu kadar. Oynuyor mu Kerim, hadi. Sor. Hep beraber soruyorsunuz. Saatim on. Ha, aynı anda, evet. Sor. Biraz seçti.
Tilki tilki saatin kaç?
Saatim dokuz.
Dokuz burası. Tilki tilki saat.
Hep beraber diyeceksiniz, bekle.
Tilki tilki saatin kaç?
Saatim on. Ben bakmayacağım. Aynı anda sen de değil. Sonra ben sizi kovalayacağım.
Dur dur değmeyin aynı anda. Üç, iki, bir.
Tam kaç? Bu. Ebesin. Tamam, sen tilki oldun, gel. Oyun bu kadar işte, çok kolay. Sen tilkisin, geç. Sen ebesin. Hayır, o tilki oldu o. Bu kadar. Bu. Rüzgar geç. Hadi Rüzgar ebe gel. Bu kadar oyun.
Neydi be? Tilki.
Tilki tilki de ebe. Arkayı dön. Bu kadar.
O nasıl bir oyun ben bilmiyorum.
Ben öğretirim sana, gel. Hadi. Ya hadi.
Ben geldim.
Ya bilmediğim deri oyunu. E, tilki tilki oynuyorduk hadi.
Bir tane boyama kitabı aldık.
Ya tamam, onu verdik de ben oynamaya çalışıyorum, onu şey yapamadık. İstemiyor musunuz?
Yok, bizim artık eve
Geç oldu.
Bana da bir tane verir misin?
gitmemiz.
Biz yine sonra geliriz.
Sana var evde, o araba boyasın diye aldık. Senin var.
Ya an, ya o sorun değil de ben hani elimden geleni yapıp oynamayacağım mı?
Ya gidiyor.
Hani uğraşıyorum ama
İstiyor.
o zaman bitir şu turu, öyle gidelim. Gel.
Yok, daha sonra artık.
Daha sonra.
Size bağlı. Ben ben elimden geleni yapıyorum. Ya ya yoksa kalsın, hiç sorun değil.
Teşekkürler.
Bak gerçekten değil.
Bir dahakine gene oynarlar.
Hadi gel.
Hadi iyi akşamlar.
Ben üzülüyorum yoksa, bak gerçekten üzülüyorum.
Yok, üzülme üzülme. Biz yine geleceğiz.
Numaramı vereyim.
Tamam ben.
Ya uyuyamıyorum. sıfır beş yüz sıfır beş yüz kırk bir beş yüz seksen yedi sıfır üç seksen bir.
Evet. Evet. Tamam. seksen bir.
Labure.
Tamam.
Ha?
İsmin neydi? Arda.
Arda ben, e, memnun oldum, belki görmüşsündür.
Tamam. Selçuk ben de. Tamam.
Memnun oldum.
Hani ben elimden geleni yapıyorum ama yapamıyorsam olsun.
Yok yok yapıyorsun.
Çaldırabilirsiniz istediğiniz zaman. Rahatsız edin, çaldırın.
Bak görüşürüz de.
Abla eğer istiyorsanız kalın biraz daha, hiç sorun değil.
Yok görüşürüz.
Yerden yüksek oynayalım, ne olur bırak karıştırma şunu. Gel söyleyelim. Ya ne Hadi yerden yüksek oynayalım. Hiç kimse. Selimhan.
Fortnite oynamayayım.
Seliman. Bırak Tinky Minky, yerden yükseğe geçelim.
Rüzgar, Rüzgar yapma. Rüzgar. Bu diyor ki Fortnite
Yapma.
Ya hadi yerden yüksek.
diyor ki Fortnite'e yüz lira yatıracağım diyor.
Oynayacağım mı?
Roblox'a bin, binden fazla para yatıran ben.
Ya bir şey oynayayım, gidecek misiniz birazdan?
Birazdan oynayınca.
Yerden yüksek mi oynuyoruz?
Hayır saklambaç.
Tam saklambaç oynuyoruz değil mi?
Saklambaç. Arda abi burnun akıyor.
Tam saklambaç hadi.
Burnun akıyor biraz.
Sileceğim. Oynuyorsan gel. Hadi saklambaç. Sen de oynuyorsun hadi. Önce bir burnumu sileyim oynayalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç gelmedi.
Tamam. Hadi saklambaç. Murat abi peçete. Acil peçete. Şey peçete var mı acaba? Abi, abi peçete. Abi bir tane peçete lazım abi.
Arda abi, ebe kim olacak?
Ben olacağım da burnum akıyor. Burnumu silsem olacağım. Peçete lazım bir tane. Oynuyor mu?
Arda abi, bizimle oynayabilir mi?
Oynayabilir. Efendim.
Arda peçete getir.
Ver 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 sal. Hadi. Şimdi oynayabiliriz hadi. Ya o kadar yok. Sayıyorum hadi. Sayıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Sayıyorum.
Ay.
Sayıyorum.
Saklambaç oynayalım. Saklambaç.
Sayıyorum.
O niye?
Sayıyorum. Sayıyorum.
Tamam.
Tamam.
O kırka kadar, kırka. Kırka kadar.
Tamam.
Adım ne?
Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Esra teşekkür ederim. Ya görmedim seni.
Ben her zaman
Sana nasıl sobelendim ya, inanamıyorum. Bekle. Ha sağ ol. Seslensen gelirim. Teşekkürler.
Arda abi.
Ha, ha. Sen ver ben alırım alırım. Bu ayrı ayrıymış o.
Arda abi şimdi fazla kişi de.
Ya sobe.
Sarma da. Yo ben sana ebeleyemeyen.
Ya ben yiyemedim elinde.
Tamam.
Yemek vardı ya. Elim. Ya. Gördüm.
Arda abi.
Sobe. Sobe. Rüzgar sobe gördüm. Ege sobeledim.
Yes be, ben sobeledim. Ben de.
Rüzgar sobe.
Sen gidiyor musun ya?
Sobe. Rüzgar sobe.
Takla attım az önce. Rüzgar. Aa.
Rüzgar gördüm, Ege sobeledim. Ege sobe. Ya sobeledim.
Hayır ben oradaydım, sen oradaydın. Ben çişimi yapmak için çıktım.
Tamam Rüzgar sobeledim.
Rüzgar hemen. İlk beni değil ama.
Hayır bir tek sen sobeledim.
Evet. Diğerleri neyse.
Ege'ninki sayılmıyor.
Benim çişim geldi. Biz kazandık. Bir.
Saklanın. Hayır saklanın. İsmin ne?
Irmak.
Memnun oldum Arda, belki görmüşsündür bak.
Hı hı, gördüm.
Yedinci sınıf mısın?
Aa, dokuz.
Dokuz musun? Bak buraya saklanacağız ya, tamam.
Arda abi. Arda abi. Bu arada arkadaşımız Zeynep.
Efendim. Tamam. Ben buraya saklanacağım, söylemeyin tamam mı? Tamam mı, yerimi söylemeyin.
Sobe, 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 sobe. Ha ha ha.
Tabii. Selim da orada ha. Tabii.
Beni asla göremeyeceğim bir yere saklandım.
Ege ebesi. Ay kazandık ya.
Asla göremezsin beni.
Gel kazandık.
Yani karanlıkta hayatta göremezsin.
Herkes farklı yere saklansın. Ege ebe. Abi benim içime girmeyin. Herkes farklı yere saklansın ya.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Tamam ben gönüllü ebeyim hadi.
Hayır ben ebeyim ben.
Tamam hadi.
Ya bir gidin ya siz gelin.
Ya çabuk ama çabuk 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 hadi. Sen de öylesene Irmak.
Sayıyorum.
Tam say o zaman gemin içine.
Sayma. Sayıyorum.
Arda abi.
Sayıyorum. Arda bir kere de babam beni şöyle burada saklamış.
Ya bir dakika bulmadı. Bir kişi sobelemedi Ege. Ege.
Bana ne?
Ya sobelemedi diyorum. Evet göremez benim.
Benim babası yerimizi söyleyecek.
Bulamaz ki. Bekle bekle. Sobe sobe sobe.
Yes be. Yo ama sen bakmadın, baban söyledi.
Vallahi biz sobeledik.
Gerçekten çok kolay oldu.
Sağır mıyız, kör müyüz?
He, anladım.
Yürüyerek geldim buraya.
Biz sobeledik.
Sobe sobe sobe.
Hayır, bu arada yine sen ev olacaksın.
Hayır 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 ya bana ne Arda?
Hayır hayır, hile yaptın. Arda abi hile yaptı.
Belki bulursa birisine ebe olmaz.
Tamam yine sen ev olacaksın.
Hayır hayır ya.
Yine sen ev olacaksın. Hayır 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 hayır.
Hayır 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 hayır.
Çamlar çamlar patladı.
Arda abi çanak çömlek patladı mı?
Sen ebesin hayır.
Hayır. Rüzgar oyun bitti çünkü.
Kız bile sobeledi seni.
Hayır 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 hayır.
Çanak çömlek patladı mı oyun?
Evet.
Hayır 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 hayır.
Bak. Tam böyle bak.
Hadi çanak çömlek patladı oynayalım. Çanak çömlek patladı. Ben o çanak çömlek de yemek.
Ya bak ne biliyor musun? on beş saniye içinde buradan ayrılmazsa ebe oluyor. Böyle oyun.
Ebe basınları hiç ayrılmadığı için bir daha ebe.
Zaten yine iki eve. Evet. Hile yaptı. Babası söyledi yerleri.
Hayır.
Babası söyledi.
Hayır.
Biz sabeledik.
Babası herkesin yerini söyledi. Biz sobeydik ama yine de.
Ben de duydum.
Hile yaptı. Rüzgar, Sinan bitti oyun.
Ben de duydum çünkü şuradaydım.
Rüzgar.
Şurada duruyordu.
Hile yaptı evet.
Arda abi gerçekten.
Ya bir daha mı oynayalım, başka bir şey mi oynayalım?
Hayır.
Bak başka bir şey oynamak isteyen kim söyle.
Arda ben. Ben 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 ben.
Ebelemece. Gördüm Rüzgar sobe.
Yerden istek.
Ben ebelemeci.
Rüzgar sobe.
Ben yerde yüksek.
Ebelemeci çok kolay benim için, çok kolay.
Ben yerden yüksek.
Bir dakika, yerden istek oynamak isteyen var mı?
Yok saklambaç.
Ben ben.
Ama Ege yine yanıyor.
Tamam ya arkadaşım kadar.
Rüzgar bitti mi sen?
Sen ne istiyorsun Yasin?
Oha! Oha çok iyi çıkmış.
Ne istiyorsun? Ya ne istiyorsun?
Seni.
Hangi oyun istiyorsun?
Seni. Şaka yaptım.
Ne istiyorsun?
Gerilmezdi.
Ya oynarız dur. Yine orada ne kıracağım bir yerini kır.
Hayır hayır hadi. Gene devam. Tamam devam edeceğiz ama
Abi biraz daha kalın.
yerini gördü çünkü.
Ya yerden sık oynuyorum ne olur ya.
Saklambaç iyi. Devam. Allah.
Ay Seliman pardon.
Önemli değil.
Çıkma zaten kırarsın diyorum. Bir dakika.
Yapıyorsun.
Yenilmezler oynayalım mı?
Ne?
Yenilmezler. Gel.
O nasıl bir şey?
Senin güçlerini olacak yenmeye çalışacağız. Seliman sen saklambaç oynayacaksın değil mi? Oyna biz de başka bir şey oynuyoruz. Tamam biz yenilmezler oynuyoruz. Ya oynayın saklambaç. Gel bakalım seni yeneceğim.
Kim ebe?
Gel bakalım Elsa.
Arda abi oynuyoruz.
Süper kahramancılık. Oynuyor mu?
Şimdi kaç kişi süper kahraman?
Bu, bu bir de Yasin.
Çıkamıyorum. Ya bana ne, oradan görebilir.
Seni yeneceğim.
Buradan orası görünüyor. Ya.
Gel bakalım.
Lan çıkmayacağım.
Babam nasıl Ben göremedim.
Ya
Göremedim.
ya oynamıyor musun?
Arda abi.
Süper kahramancılık. Ne istiyorsun?
Arda Arda abi gö göremedim bu başka. Göremedim.
Bir de Yasin. Ne istiyorsun? Oynamıyorum bir şey.
Devam.
Ha?
Oynamaktan sıkıldım.
Oynuyoruz mu?
Oynuyoruz.
Yasin yenilmezler mi oynuyoruz?
Devam ediyoruz.
Oğlum hadi sayıyor.
Oynamıyor musun sen?
Şimdi ilk oynamayacağım biraz sonra.
O zaman sen
Ama süper kahraman olmadım az önce.
yerden sık oynayalım. Olur mu?
Olur. Olur.
Tamam mı?
Ben olur diyorum.
Olur mu? Ya evet mi hayır mı?
Ya hayır. Evet.
Ben seninle yerden sık oynayayım hadi.
Oynamış.
Biz oynuyoruz valla.
Ya ama rüzgar da yapıyordu. Ya sen sen nasıl sayıyorsun?
Ya ben ebe olayım.
Ya sen de sen ya sen bir, iki, üç, dört, beş diye sayıyorsun.
Ben ebe olayım gel.
Hayır. Nasıl sayıyorsun? Hayır. Nasıl sayıyor?
Ben ebe olayım diyorum gel.
Hayır. Nasıl sayıyor? Hayır.
Ben ebe olayım mı?
Ya elime tutma.
Ben ebe olayım.
Sobe. Evet sobe.
Sobe.
Sobe. Tamam hadi ben ebeyim hadi.
Kriz çıkartıyor bunlar.
Ben ebeyim.
Saklan bak rüzgar ebeyim sana. Ben ebeyim Kaşif.
Baba arkadaşıma bir şey göster.
Ben ebeyim. Ebe.
Dur. Arkadaşıma bir şey göstereceğim. Ama bunlar var. Ama elimde kalmış. Dur. Neyse, elime takıldı o yüzden.
Ebe. Devam ediyoruz mu?
Evet.
Ebe. Biz Kaşif'le yerden sıkıyoruz. Ben şu an oynamıyorum. Geldi Esra abla, ben birazdan yiyeceğim. Acelem yok. Önce işimi bitireyim. Ben yerim nasıl olsa. Acelem yok benim. İyi misin aga?
Git git. Burada göster. Gel burada göster gel. Kaybolur diye baba izin vermiyor.
Ben ebeyim.
Ama göremiyorum.
Seliman başka bir şey istiyor mu?
Yok Arda abi biliyor musun? Biliyor musun?
Ya istiyor mu istemiyor mu?
Hadi ebesin hadi.
Yok yok devam.
Haydi.
Yenilmez.
Ben ebeyim hadi.
Tamam.
Oynuyoruz mu?
Hayır.
Senin sevdiğin bir oyun var mı? Var mı?
Yok.
Tamam devam.
Neyse onlardan bir tane daha var. Bir de.
Ebe. Ayağın yerdeydi.
Evet tamam.
Ebesin Kaşif. Gel. Gel biz de oyna, bir şey olmaz gel. Gel.
Orada orada orada. Rüzgar gitti.
Ebe.
Değmedin. Değmedin Kaşif.
Şortuna değdim.
Gerçekten değmedin. Ebesin.
Ebe.
Ebe.
Rüzgar ne yapıyorsun? Baykuş musun?
Ebesin Kaşif.
Hareket ediyor.
Ya tek kişi mi oynuyoruz ya? Bu da oynasın. Tek kişi oynuyor. Sen de oyna ne olur ya. Eğlencesi olmuyor. Olmaz mı?
Zeynep oyna işte. Sonra oynayacağım. Ee, ben bir, bir daha gelirsem oynayacağım.
Oo bir daha belki geleme. Ne zaman gelirsin? Oyna işte şu anda.
Belki tatil olunca o zaman gelirim.
Oo, yani oynamıyorum bir şey. İyi tamam biz ikimiz oynarız.
Anne gelin gel, gelebilir misin? Şaka yapıyorum ha.
Sen uzakta mı oturuyorsun? Uzakta mı?
Yok ya. Lütfen. Hani şey var ya.
Ha orası. Saklanan.
Yasin say say kırka kadar. Ya kırka kadar.
Hatta Yasin. Yasin kırk beşe kadar say da rahat saklansınlar. kırk beş. Sen beş tane fazla say onun için. Rahat saklansın. Dur bir kişi daha alacağım oyuna ben ya. Bizimle yerden şekilde başka bir şey oynar mısın? Bir sor annene babana istiyorsan yerden sık oynasın katıl. Yerden yüksek. Gel bir dakika oyun durdu. Ayağın yerde debe.
Aa, ebe.
Ah. Ebe.
Yalçın arkalar.
Ha ha.
Ama arkada beklemek yok.
Ben elim kayacaktım oraya. Ben böyle biraz sayacağım hadi.
Yukarı çıkamazsın.
Ay bu da yukarısı.
Hayır bak. Burası yukarısı. Ebeyim.
Hocam arkadaşlar.
Ben ebeyim. Ah. Ebe.
Hayır. Yasin. Onun bir ayak sesleri geliyor, koşuyor mu buradan?
Siz saklambaçta hiç saklanmayı bilmiyorsunuz.
Sobe, Rüzgar ağacın arkasındasın. Ya Sobe. Ya Rüzgar ağacın Sobe yedim. Son geriye Ege kaldı. Ege'yi de
Evet. Evet.
Yasin'e verelim.
Ebe.
Sobe koş.
Ona kadar.
Hayır yirmi. Hepinizi sobe.
Yoruldun değil mi?
Evet.
Devam edelim mi, başka bir şey mi oynayalım?
Bence saklambaç oynayalım.
Fark etmez oğlum.
Ben sak.